İç şunu.
Bu ne?
Ağrı kesici.
Ağrım yok ki.
Ya iç hadi.
Kusura bakma Özgür. Eve bu halde gidemezdim.
Gitseydin bir de İnci teyze döverdi seni zaten. Dağılmışsın dostum ya.
Sen bir de diğer herifi göreceksin.
Sana inanamıyorum Arcaoğlu.
İnan bana ben de kendime inanamıyorum.
Ne oldu? Bitti mi bari, paylaştınız mı kozlarınızı?
Bilmem. Ama benim çok rahatladığım kesin.
İyiymiş. Yalnız Macit, bir süre mahalleden uzak dursan iyi olur.
Neden?
Yani şimdi dün gece olanlardan sonra senin için tehlikeli olabilir orada olmak.
Senden nefret ediyorum.
Ben de seni seviyorum. Uyuz.